Arkadaşlar merhaba. NetCAD'de jeoloji haritası çizim derslerimizin 6. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu fay çizgilerinin sayısallaştırılması işlemleri. Bir önceki dersimizde fay tabaka yapısının oluşturulmasını işlemiştik. Fay tabaka yapılarını oluşturduk. Ana başlık olarak fayı girdik. Alt başlıklar, alt tabaka olarak fay bindirme, fay doğrultu, yani bindirme fayları, doğrultu faylarını <clears throat> affedersiniz oluşturduk. Daha sonra tabaka özelliklerini değiştirdik. İşte buradaki hat tipine göre örnek üzerinden gidiyorum şu an. NetCAD'in bizim için kendi sitesine yüklediği örnek üzerinden. O yüzden burada sadece iki hat tipi görüyorsunuz. Ve onları göstermek istiyorum size. Şimdi şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Normalde burada işaretleri görüyorsunuz. Bu işaretlerde fayı böyle gösteriyorum. Şu normal fay böyle, yeri yerleşik fay böyle. Ben haritada böyle gösterdim diyor. Haritayı aldığımız yer. <clears throat> Harita Genel Komutanlığı büyük ihtimalle. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde bu standartlar değişebiliyor. Ondan da bahsetmek istiyorum size. Yani bilginiz olsun. Yani kurumsal hayatınızda, özel sektörde ve başka bir yerde. Örneğin örnek veriyorum tamamen. MAPEG farklı bir harita standartları kullanmak istiyor jeolojide. Ona bakarak yapmanız gerekiyor. Burada tabakaları ona göre oluşturmanız gerekecek gibi. Veya uluslararası tabii ki bir standartlar var. Onlara da bakabilirsiniz. Onlara da akademik hayatınızda veya iş hayatınızda ihtiyacınız olabilir. Ben şu an tamamen NetCAD'in örnek üzerinden gittiği standartlara uygun şekilde size göstereceğim. Bu tamamen bir örnek ders olduğu için böyle işleniyor. Şimdi şöyle bu dersimize başlıyoruz. Fay çizgilerinin sayısallaştırılması. Şu an şurada bir tane doğrultu atımlı fay görüyorum.
Şurada şöyle gidiyor. Fark ettiğiniz gibi buradaki tabakayla buradaki tabaka aynı tabaka. Ama haritanın üst tarafında duran tabaka sola doğru ya da haritanın alt tarafında duran tabaka sağa doğru. Yani doğrultu atımlı bir fay var burada. Bunu anlayabiliyoruz. O yüzden geldim doğrultuya. Tıkladım. Daha sonra şimdi şöyle bir işlem yapmam gerekecek. Normalde benim biliyorsunuz 25.000 ölçekli tamamen haritamın tamamı o şekildeydi. Ben bölüm bölüm pafta pafta çalışmak istediğim için 5000 ölçekli, 1/5000 ölçekli paftalara ayırdım. Normalde bu bir ders olmasaydı, ben size örnek gösteriyor olmasaydım, benim tamamen bu 1/5000 ölçekli paftayı sayısallaştırmış olmam gerekirdi. Yani hafif gibi, buradaki sayısallaştırılma gibi taralı bir şekilde gözükmesi gerekecekti. Ama şu an öyle değil. Eğer öyle olsaydı, normal bir çalışma şeklinde olsaydı, buraların her yeri taralı şekilde bütün formasyonlar gözüküyor olacaktı ve ben fayları göremeyecektim çizim esnasında. Yani bir altlık olarak raster verimde çalıştığım için. O sebeple onu da söylemek istiyorum. Buradan görünüme geliyorum ve alan taramalarını kapalı hale getiriyorum. Sadece geçici olarak. Yani fayları çizeceğim için. Alan taramalarını kapalı hale getirdiğimde gördüğünüz gibi hafif formasyonunun taraması gitti. Açtığınızda geri gelecek tabii ki. Şu an kapalı olduğunda o şekilde düşünün. Çünkü buraların bütün formasyonları benim sayısallaştırmışım gibi düşünüyorum. Fay doğrultuda çalışıyorum değil mi? Rengi de ufak bir sıkıntı. Onu da düzeltelim. Kontrol de edelim. Çizgi düz, ölçek, çek. Bak bir yanlışlık olmuş. Katı taramada tamam. Ama basayım. Bir yanlışlık olmuş. Şimdi girişe geliyorum. Girişte çizim araçları, sorgu araçları, düzenleme araçları, görüntü araçları var. Ben çizim araçlarını kullanıyorum. Yine sayısallaştırma yaptığım gibi. Hani bir önceki derslerimizde formasyon sayısallaştırılması yapmıştık. Şimdi çoklu doğruya tıklıyorum. Ne oldu? Kalemim geldi elime. NetCAD. Her zaman dediğim gibi ben burada örnek yaptığım için tabii ki hassas çalışmıyorum. Meslek hayatında, akademik hayatınızda ya da öğrenciyken de bu bir ödev olabilir veya kendi araştırmanız. Bunun tabii ki hassas çalışmada çok büyük fayda var.
Şu an öyle hassas çalışmıyorum ve fayımı çizdim. Fayım sayısallaştı. Doğrultu atımlı fayım. Ne yapacağım? NetCAD'de işlemi bitirmek için çizim işlemini veya başka bir işlemi bitirmek için faremin sağ tuşuna tıklıyorum. Deliller yazıyor. Deliller değil. Benim doğrultu atımlı fayımın fay adı neymiş? Tecermiş. Geldim buraya. Tecer diye yazdım. Tamam'a tıklıyorum. Ve benim doğrultu atımlı fayım sayısallaşmış oldu. Bindirme faylarında da aynı şekilde uygulayacağız. Burada gördüğünüz gibi göstereyim. Bindirme fayı var. Bunları tabii ki sayısallaştıracaksınız. Buradaki dersimizin bitirmeden önce ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. İleriki derste, bir sonraki dersimiz sembollere de değineceğiz. Yani artık benim haritam oluşmaya başlıyor. Sembollere ihtiyacım var. Nasıl sembollere ihtiyacım var? Şöyle. Semboller derken buradaki sembolleri söylüyorum size. Tabakaların doğrultularını, eğimlerini gösteren semboller ya da örneğin bir şehir merkezi, ilçe merkezi, tepelerde veya farklı yerlerde farklı semboller gösterilebilir. Burada var mı emin değilim bu haritada. Antiklinaller, senklinaller var. Bunların farklı sembolleri var. Bu şekilde sayısallaştırmanız gerekecek. Yani sembolleri de eklemeniz gerekecek. Sembollerden de bir sonraki derse hazırlık olması açısından şunu da göstereyim. Sembole çift tıkladım. Açılsın. Buradan işlemlere geliyorsunuz. Benim jeoloji sembollerimin gelmesini istediğim için sembol dosya ekle dediğimde buradan jeolojiye tıkladığınızda jeoloji sembolleri de gelecek. Burada mesela bakalım eğik tabaka, dikey tabaka. Yani tabakaları dediğim gibi sembollerle gösteriyoruz. Onların da bir gösterimi olacak sembollerin. Faylarla alakalı yine semboller var. Dike, şistosite, kayaç yüzeylenmesi, damar, moren sınırı, volkanik tabakalanma şeklinde bazı semboller var NetCAD'de kullanabileceğim. Bu da bir ön giriş olsun diyelim diğer ders için. Fayların sayısallaştırılması işlemini de böylelikle öğrenmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.